Sayın Bakanım, değerli konuklar, sevgili Gazi Osman Paşalılar ve basımızın kıymetli mensupları. Bugün burada Gazi Osman Paşa Belediye'mizce ilçemizde başlayan 588 konutluk kentsel dönüşüm projesinin temel atma töreni vesilesiyle toplanmış bulunmaktayız. Sevgili hemşehrilerimiz, öncelikli olarak selamlama konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza şehirde dönüşüm, yaşamda gelişim sloganıyla çalışmalarına hız veren Gazi Osman Paşa'nın geleceği ve Gazi Osman Paşalıların mutluluğu için ilçemizde değişimleri başlatan Belediye Başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta Bey'i davet ediyorum.
Kuşkusuz İstanbul'da başlayan kentsel dönüşüm bizleri hareketlendirdi, bizlerin sorumluluklarını bir kez daha ortaya koydu. Bu çalışmalar kapsamında Gaziosmanpaşa'da İstanbul'umuzun, hatta ülkemizin en kapsamlı kentsel dönüşüm çalışmalarını başlattık. Toplamda 1173 hektar olan ilçemizin yaklaşık 432 hektarlık alanında kentsel dönüşüm çalışmaları yapılmakta. Sadece kentsel dönüşüm alanlarındaki bina sayımız 11.201. Yine dönüştürmeye tabi tuttuğumuz bağımsız birim sayımız, yani konut sayımız 28.145. Dile kolay 500.000 nüfusun yaşamış olduğu bir ilçede sadece kentsel dönüşüm alanlarımızda toplamda 105.000 insan yaşıyor. Biz tüm bu alanların dönüşüm sürecini yönetiyoruz. Kentsel dönüşüm sürecini yönetirken göreve geldiğimizde ilk yaptığımız iş, birincisi kentsel dönüşüm planlama sürecini oluşturmak. İkincisi ofislerimizle, arazide oluşturduğumuz kentsel dönüşüm bürolarımızla, hak sahiplerimizle, sizlerle uzlaşma zemini sağlamaktı. Üçüncüsü ise bugün burada temelini atacağımız inşaat yapım sürecini başlatmaktı. Öncelikli olarak bir şehrin yapılması planlamayla olduğunu düşünerek bölgemizdeki bütüncül kentsel dönüşüm planlama sürecini başlattık. İlk olarak üst ölçekte bir vizyon planı hazırlayarak şehrimizin tamamına matuf bir projeksiyon ortaya koymaya çalıştık. Yine bu çalışmaya eş zamanlı olarak kentsel dönüşüm alanlarının planlanacağı kentsel dönüşüm master plan çalışmasını başlattık.
Yetmedi, bu çalışmayla eş zamanlı yürüyecek şekilde kentsel tasarım planlarımızı ve 1/5000, 1/1000 ölçekli imar planlarımızı birlikte hazırlıyoruz. Ümit ediyoruz en kısa süreç içerisinde planlama sürecinin bitmesiyle birlikte inşaat yapım süresini hızlandırmış olacağız.
Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız yüzlerce kere tekrarladı, hükümetimiz tekrarladı, biz de tekrarladık. Dünya ne kadar rahatsız olursa olsun biz Türkiye'yi kalkındıracağız, geliştireceğiz ve dünyanın ilk 10 ekonomisinin içerisine 2023'te sokacağız diyoruz. Şimdi bu kadar gelişmekte olan bir Türkiye'ye burası yıkılmadan önceki sokakları, caddeleri, binaları olan bir Gaziosmanpaşa yakışıyor mu, bir Türkiye'ye yakışıyor mu diye sorarsak hep bir ağızdan hayır diyeceksiniz. Artık bu biraz önce tarif etmeye çalıştığım, eksik olarak söylediğim, daha çok söyleyeceğim ama zaman yetmezliğinden dolayı devam etmediğim yeni Türkiye ile yeni şehirlerimizi, yeni sokaklarımızı, yeni caddelerimizi, yeni binalarımızı birbirine ahenkli hale denk getirmeli, birbirinden uyumlu hale getirmenin çabası içerisinde olmamız lazım. Yani binalarımız da, sokaklarımız da, caddelerimiz de, otoparklarımız da, yeşil alanlarımız da bu 16. ekonomiyi yakalamış olan dünyanın 10. ekonomisi olmaya doğru hızla giden Türkiye'ye uygun hale gelmesi lazım. Bunun yolu nedir? Bunun yolu da kentsel dönüşümü yapmaktır. Kentsel dönüşümü bu kadar büyük bir alanda teşebbüs ettiği için Gaziosmanpaşa Belediye'mizi ve belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Kentsel dönüşüm iki kelime. Ama işin içine girdiğiniz zaman dünyanın en zor işi. Çok zor bir iş. Mal sahiplerinin hakları, müteahhitin hakları, imar planı, master planı çok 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 zor bir iş. Kentsel dönüşüme girmek belediye başkanları için bir mecburiyet ama bir de cesaret istiyor. Hem mecburiyeti kabullendiği için hem de cesaret ettiği için başkanımızı tebrik ediyorum. Alkışlayın diyorum.
Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, iyi niyetle ev bekleyen kardeşlerimize, ev sahibi olmayı bekleyen kardeşlerimize mutluluklarını en kısa zamanda tatmalarını nasip eyle. Bu işi yapacak olan kardeşlerimizi de muvaffak eyle ya Rabbi, mahcubiyetten muhafaza eyle. Bu konuda çalışma yapan daha nice kardeşlerimiz varsa onlara da yardım eyle. Onları da kazalardan, belalardan muhafaza eyle. Fakirlerin, gariplerin, yoksulların, imdat diyen kardeşlerimizin dualarını almalarını nasip eyle. Allahümme ya mufettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Allahümme ya mufettihal ebvab, iftah lena hayral bab.
Allahümme ya mufettihal ebvab iftah lena hayral bab. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr.
Allah hayırlı etsin diyoruz. Herkese hayırlı olsun diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, bismillah. Hadi hayırlı olsun.
Kıymetli misafirlerimiz, teşrifleriyle törenimizi onurlandıran Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın İdris Güllüce Bey'e katılımlarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Siz değerli katılımcılara teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.